Ama gerçek.
Evet arkadaşlar, Nur arkadaşımızın ailesi bugün kampımızı ziyaret ediyor. Nur çok hızlı çıktı. Daha kendisinden düşüncelerini alacaktık ama Nur arkadaşımız yaklaşık 2,5 aydır kampımızda fiilen bulunuyor. Bir 30 kilo demeyeceğim.
Mankene manken dönmüş ya.
Sayın Valim, kızınızı nasıl buldunuz?
Mankene dönmüş. Artık mankenlik ajansı.
Şöyle
Heyecanlıyım.
Ben bir mankenlik ajansı açmak istiyorum yani.
en son ne zaman görmüştünüz?
En son 1,5 ay önce oldu.
Ocakta.
1,5 ay oldu göreli.
Evet.
Evet, buradan da yani kameranın bu tarafından da gerçekten manken gibi görünüyor. Annemizin heyecanını alalım.
Evet, evet.
Annemiz acaba kızını en son 1,5 ay kadar oldu sanırım. Ne düşünüyorsunuz?
Evet.
Çok fark etmiş o zaman da.
Bu kadar fark edeceğini
Evet.
Şöyle bak istersen Nur bak.
zannetmiyordum gerçekten.
Evet, yok, çok fark etmiş.
Evet.
Heyecan var mı heyecan?
Ben tanıyamadım ya.
Çok tabii ki de.
Sokakta görsem tanıyamazdım yani.
<chuckles>
Tanıyamazdım gerçekten.
Nur, sen ne diyorsun? Sende heyecan var mı?
Vallahi çok heyecanlıyım. Elim ayağım titriyor. Onları mutlu ettiğim için
Evet, evet.
Yaklaşık 2,5-3 aydır, biraz 15-20 gün dışarıda olduğun için 3 ay oldu ama fiilen 2,5 aydır buradasın.
ben de mutluyum.
Bir duygunu, düşüncelerini alabilir miyim?
2 ay 10 gün, evet.
Ne diyorsun?
2 ayda hayatımın değişeceğine inandım. Yani zaten güzel bir hayatım vardı ama vücuduma, bedenime ihanet ediyordum, aileme ihanet ediyordum. Ne yazık ki işte oldu ama bundan sonra olmayacak. İnşallah da bu ders
İnşallah.
Bugün uyananları işlemiştik.
oldu bana.
Uyananlardan oldun mu acaba?
İnşallah daha başlayacağız hocam.
Evet, başlamaya başlamak.
Hedefe ulaştıktan
Evet.
Sayın Valim, siz ne düşünüyorsunuz kızınızın bu değişimi?
sonra.
Vallahi ben tabii size çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Yani <laughs> ben bu kadar böyle olabileceğine hiç şey yapamıyordum. Yani böyle bir kanaat getiremiyordum. Ancak tabii bizim evlat insanın baba olmak, anne olmak kolay değil. Evladının neredeyse bunalıma girdi.
Evet.
Artık bir açmaz içerisinde. Bu açmazdan, bu çıkmazdan nasıl çıkacağını da bir türlü bulamıyordu. İyi ki sizi tanımışız. İyi ki burayı bulmuşuz. İyi ki sizlere kızı evladımızı teslim etmişiz. Allah'a şükür şimdi süper olmuş maşallah. İnşallah.
Daha yolumuz var inşallah. Daha güzel de günler de olacak.
İnşallah.
Annemi ağlattınız hocam bu.
İnşallah.
<laughs>
Evet, annemizin duygularını yakından alalım. Biraz Survivor gibi oldu. Ne diyorsunuz kızınızı uzaklara? Eskişehir'den geliyorsunuz, çok uzaklarda. Her zaman görme şansınız yok. 1,5 ay olmuş en son göreli.
Vallahi şimdi benim mutluluğumu kimse tahmin edemez.
Evet, inşallah şöyle hep birlikte mutlu bir aile fotoğrafı da çekmiş olalım. Nur bizim gerçekten burada sevdiğimiz ve aklıyla, zihniyle değişime öncülük eden, söylediğimiz her şeyi uygulama çabasında olan ve gerçekten bedensel olarak da Uygulayarak sonucu gösteren başarılı bir arkadaşımız. Onun için ben kendisine böyle değerli bir kız yetiştirdiğiniz için, düşünceleriyle hedef odaklı yaşamayı bildiği için, bazen zorlansa da bazen dizlerinde sorunlar yaşasa da hedeften mazeret göstererek kaçmadığı için ben kendisine teşekkür ediyorum.
Oo, o daha da güzel oldu.
Ben kendisine teşekkür ediyorum.
O daha da güzel oldu. Çünkü o konuda biraz sıkıntılarımız vardı. O daha da güzel oldu.
Demek ki bizim güçlü motivasyonumuzla birlikte Nur içindeki cevheri çıkardığını düşünüyoruz.
Evet, evet, evet.
Biz daha güzel günlere vesile olacağını düşünüyorum bugünlerin.
İnşallah, inşallah.
Ben teşekkür ediyorum. Daha Nur bizle bir yere ayrılmıyoruz. Sadece bir mola. Mola da değil. Bugün sadece görüş günü.
<laughs> Görüş, <laughs> açık görüş.
Görüş günü. Nur, senin düşüncelerini kısaca yine alalım.
Sizleri çok sevmiş. Ben bir haftada kaçar zannediyordum ama <laughs> bütün korkum oydu.
Biz kaçırmayız.
Ama Evet.
Aileler hep öyle diyor.
Gerçekten öyle.
Evet, Halil Hoca ben dedim ya ben bırakırsam ne olur dedim.
Bir haftada kaçar.
O da ben seni henüz bırakmadım dedi. Pumse'yi sadece 3 ayda her gün Pumse çalışarak kendi hedefinden asla uzaklaşmamış, hocasına hiç baş kaldırmamış bir adam olarak bana da örnek oldunuz hocam. Teşekkür ederim. İşte güzel bir gelecek beni bekliyor biliyorum.
Evet, evet.
Kariyerim bundan sonra sağlığımla beraber taçlanacak.
Sen bu ülkede fark yaratmış, gerçekten zekanı, aklını her noktada kanıtlamış bir insansın. Sadece bu alanda bazı eksik parçalarım vardı. Onları sana öğretecek bir donanımda karşında uzmanlar olmadığı için belki sonuca gidememişsin ama ben artık uyandığını düşünüyorum.
Evet.
Onun için bundan sonrasından hiç şüphemiz yok.
Size binlerce teşekkür ediyoruz. Binlerce teşekkür ediyoruz. Gerçekten biz çok mutlu olduk. Abilere falan da tabii bu durumu gösteren onlar da çok mutlu olacaklar.
Tabii ailede doktor çok, hekim çok.
Evet, evet, evet.
Dolayısıyla sağlığı yakından takipte ediliyor aynı zamanda.
Bir şekilde böyle insanlar zaman zaman herhalde açmaza düşüyor.
Evet.
Hele gençler şimdi özellikle genç kızlar bu kilo meselesinden dolayı da açmaza düşüyorlar.
Evet.
Ama bu açmazın çözüleceği demek mekanlar varmış, kurumlar varmış, insanlar varmış.
Evet.
Ben de bunu şimdi gördüm, daha da çok memnun oldum. İnşallah bundan sonra Fatma Nur büyük hedeflere yürüyecek inşallah. Artık sağlığına da dikkat ederek buradan aldığı o bedensel terbiyeyi kendi bedenine o disiplini, o ruh ve beden disiplinini inşallah özel hayatında da uygulayarak, bize de uygulatarak,
Aynen, biz de inanıyoruz. Evet, aile için de artık kilo bekçisi gönderiyorum aileye.
inşallah.
Her birinizden sorumludur artık kendisi.
Evet, bize de hocalık yaparak bize de inşallah daha güzel günlere Allah göster cümlemize diye nasip ediyoruz.
İnşallah o donanıma sahip, ben kızınıza güveniyorum. Onun için amin. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Sizleri baş başa bırakıyorum.